Selam yolcular. Yolculuğunuz nasıl geçti? Benim adım Layla. <laughs> Memleketim Eruditio'ya hoş geldiniz. Yeni hikaye modunda Eruditio'nun kahramanlık efsaneleriyle kültürel özellikleri hakkında fikir edinebilirsiniz. Şimdi gelin size bu muhteşem şehri bir gezdireyim. İlk durağımız şehrin en büyük ticaret bölgesi. Eğlencenin ve leziz yemeklerin adresi işte tam burası. <laughs> Buraya limandan tekneyle veya merkez istasyondan maglevle gelebilirsiniz. Dolu dolu geçen eğlenceli bir günden sonra yerleşim bölgesinde dinlenebilirsiniz. Burası iki bölümden oluşuyor ve yabancı bilginlerin çoğu Güneydoğu bölümünde kalıyor. Fakat Eruditio'nun yerel geleneklerini görmek isterseniz, yerel halkın yaşadığı Kuzeybatı bölümünü ziyaret etmelisiniz. Şu anda Aydınlanma Meydanı'ndayız. Burası bilginlerin bir araya gelip fikirlerini paylaştığı ve tartıştığı önemli bir merkez yeri. Buraya iyi bakın. Burası Eruditio'nun kalbi, tüm bilginlerin ömürlük uğraş yeri. Yani Bilgi Kulesi. Bu heybetli yapı bir ilim merkezi, bilgelik denizi ve özgürlüğün kaynağıdır. En üst katta içinde Eruditio'daki en gelişmiş teleskobun bulunduğu gözlemevi var. Buradan tüm yıldızları sayabilirsiniz. Az kalsın unutuyordum. Bugün yeni Eruditio koruyucuları seçmelerinin ilk günü. Sanırım şimdilik bu kadar. Hepinizi daha nice fantastik içeriklerin olduğu oyuna bekliyoruz. Next for you. Daha fazla sürpriz için M L B B'ye giriş yapın.